Benim için ağlar mola, benim için ağlar mola, benim için. Büken büktü bileğimi, giydim ecel yeleğini. Büken büktü bileğimi, giydim ecel yeleğini. Hasta anam yüreğini dağlar mola benim için, dağlar mola benim için, dağlar mola benim için.
Eyvallah, ağzına sağlık.
Devam et, devam et dede abi.
Şu fani dünyadan koştuğum zaman
Allah! Hele hele!
acep kimler yumar benim gözümü. Azrail tatlı cana kıyarken acep kimler yumar benim gözümü, benim gözümü. Azrail tatlı cana kıyarken acep kimler yumar benim gözümü.
Babam, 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 babam. Söze kurban, cana kurban ha. Sohbete kurbanım ha.
Belli bir taş dikin benim başıma, acımadın felek gözüm yaşına. Yakasız gömleği çekin döşüme, yoldaşlarım yumsun benim gözümü, benim gözümü. Yakasız gömleği çekin döşüme, yoldaşlarım yumsun benim gözümü.
Yeter sahi. Allah. Sanatçı orada bak.
Eyvallah abi, burada sanatçımız.
Ölüm gelir sıra sıra yanaşır,
Ha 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 ha!
karşıdan görünür zalim teneşir.
Görünmez olsun.
Cenazemde musallaya yanaşır, kardeşlerim yumsun
Görünmez olsun ha. Görünecek.
Ulan ne var ağlayan var ya?
benim gözüm.
Hadi yarasın, hadi yarasın.
Az kaldı günlerimiz var.
Hadi yarasın babam, hadi yarasın, yarasın, yarasın.
Şurada daha beş sene kadar ya.
Cenazemde musallaya yanaşır, kardeşlerim yumsun benim gözüm.
En az yirmi senem var.
Beş sene garanti veriyorum çukurda ölmekten.
Bir gün aziz ölmüş duya duyarlar, dünya zihnetini benden soyarlar. Ebedi yurduma beni koyarlar, yavrularım yumsun benim gözümü, benim gözümü. Ebedi yurduma beni koyarlar. Ah yavrularım yumsun benim gözümü.
Aa.
Var ol dedem ben canını yerim.
Eyvallah dede abi, ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Var ol, sağ ol. İşin rast gelsin, sağ ol.
Dede abi.